Arkadaşlar soru çözümlerimize devam ediyoruz. 41. sorumuz, derslerinde problem çözme yöntemini kullanmak isteyen bir sosyal bilgiler öğretmeni aşağıdakilerden hangi kazanıma uygun, hangisini tercih etmeli? Kullanacağımız yöntem problem çözme, neyi tercih edeceğiz? Kişisel hak ve sorumlulukların olması gerektiğini savunur. Ülkemizdeki doğal afetlerin neler olduğunu bilir. Doğal afetlere karşı işbirliği içinde olmasının önemini fark eder. Burada bilimsel araştırma süreci olacak. B olabilir gibi duruyor. Bilimsel araştırma basamaklarını kullanarak araştırma yapma, bu daha iyi olur. Ülkemizin diğer ülkelerle olan ekonomik ilişkilerini değerlendirir. Yani kısmen bilinçsiz Türk insan yaşamının etkilerini tartışır. Bu tartışma savunur, önemini fark eder, işbirliği içinde vesaire. Yani B, D kısmen ama C burada duruyorsa ben gider C'yi işaretlerim. Niye? Ders bu bir alan sorusu arkadaşlar. ÖABT'de alan ya da KPSS sorusu. Problem çözme yöntemini kullanacaksak o problem çözme yöntemi bilimsel araştırma basamaklarına dayalı olmalı. Bilimsel basamakları bireysel ya da grupla kullanarak problemi araştırma yaparak problemin çözümünü bulacağız. Eğer ortaya ürün ve sunma, ürün koyup sunuyorsak bu proje olmayacak, problem olmayacak, proje olacak. Unutmayın, unutmayalım. Eğitim bilimlerin dersinde köy enstitülerinin eğitim sistemine katkıları konusunu işlerken öğrencilerini heterojen gruplara ayırıyor öğretmen. Grup içinde her üyenin enstitülerin felsefesi, topluma katkısı, öğrenme süreci ve eğitim hayatımıza olan katkısı konularından birini seçerek hazırlanmasını istiyor. Şimdi köy enstitüleri felsefesi, topluma katkısı, öğrenme süreci, eğitim hayatımıza olan katkısı birini seçip onun üzerinde hazırlanmasını istiyoruz. Öğrencileri öncelikle tüm konuyu kendi kümelerinde çalışıp daha sonra her gruptan aynı konuyu alan öğrencileri bir araya gelerek yeni grup oluşturur. Öğrenciler 10 dakika bu grupta çalıştıktan sonra ilk gruplarına geri dönerler, arkadaşlarıyla paylaşırlar. Bu ne oldu hocam? Bu ne oldu öğretmenim? Şimdi bir konum var. Öğretmen köy enstitülerini işleyecek. Bir grubumuz var. O grupta her birimize bir tane konu veriyor. Atıyorum A, B, C, D konusu veriyor. Başka bir grupta da aynı şekilde. Sonra aynı konuyu alanlar, yani A konusunu alanlar buradan ayrılıyor, geliyor. A konusuyla alakalı çalışıyorlar. Sonra tekrar geri dönüyorlar. Arkadaşlar bu ne olur? Ayrılıp birleşme olur. Birleştirme 1, birleştirme 2. Yani ayrılıp birleşme 1 var, 2 var. 1 ve 2 arasındaki fark ne? 1'de konuyu öğretmen verir. 2 daha yeni olduğu için daha çağdaş, daha öğrenciliğine. 2'de öğrenci konuyu kendisi seçer.
İstediği konuyu kendisi, yani bütün konuyu okur, istediği konuyu kendisi seçer, yine ayrılır, yine birleşir. Bir de konuyu direkt öğretmen veriyor. İki de ben bütün konuyu okuyorum, kendi konumu kendim seçiyorum. Ona bakalım. Gruplara ayırır. Grup içinde her üyenin enstitülerin felsefesi, katkısı vesaire konularından birini seçerek hazırlanmalarını ister. Konuyu kim seçiyor? Öğrenciler seçiyor. Dolayısıyla ayrılıp birleşme 2 olur bu sorunun cevabı. Ufak yazım yanlışları var. Onları düzelteceğim. Onun için de özür diliyorum. Metin öğretmen dersini farklı yöntem teknikler kullanarak ve öğretim materyallerinden yararlanarak işler. Derste soru çözmeye fazla zaman ayıramadığı için öğrencilere YouTube üzerinden açtığı kanalda soru çözümü yaptığını, bir sonraki derse kadar buradaki soruları çözerek gelmelerini söyler. Metin öğretmen burada aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Derste farklı yöntem, teknikler, materyallerle ders işliyorum. Eskiden neler yapıyorduk? Materyaller, işte ses bombaları, onu getiriyorduk, videolar falan filan. Nereden nereye geldik? Teknoloji arttı ama sanki geriye doğru gittik öyle. Ha, bazı açılardan da daha güzel oldu ama yani ders içerisinde mevcut imkanlarda yapabildiğimizin her şeyini yapmaya çalışıyorduk. Bunu yaptık. Diyor ki soru çözmeye zamanımız yok. YouTube kanalımız var. Metin Şar kanalı var. O Metin Şar kanalında soru çözümü var. Oradaki soru çözümünü al. Buradaki bilgi pekişsin. Biz şu derste yaptığımızı bir de YouTube'la ne yaptık? İkisini birleştirdik. Harmanladık. Karma eğitim yaptık arkadaşlar. Neyle neyi karıştırdık? Yüz yüze ile online'ı birleştiriyorsak harmanlanmış karma öğrenme eğitim diyeceğiz buna. Harmanlanmış öğrenme. 44. Burak öğretmen çevremizdeki kaynakların bilinçsiz kullanımı ve bu durumun ortaya çıkarabileceği muhtemel durumların öğrencilerce araştırılmasını istemiştir. Öğretmen araştırma için dergi, kitap, kütüphane ve internet gibi kaynaklardan yararlanabileceğini, bilinçsiz kullanılan kaynakların gelecekte ortaya çıkabileceği muhtemel durumlar ile bu durumun yaşanması halinde ne gibi alternatif çözümlerin olabileceğinin araştırılabileceğini ifade etmiştir. Öğretmen bu araştırma sonrasında kaynakların bilinçli kullanımına yönelik önerilerin yer aldığı bir poster hazırlamalarını, bu posterleri okuldaki öğrencilere ve çevredeki insanlara sunmalarını istemiştir. Bir araştırma konusu var ve onun neticesinde poster ve sunma var. Problem olur mu? Olur. Basamaklı öğretim, CBA yok. İşbirliği yok, beyine vurgu yok. Ya proje ya problem çözme. Burada bir posterimiz ne oldu?
Ürün oldu. Çevresindekilere sunma oldu. İkisini de vermiş. Ya ürün ya sunma. İkisi de varsa, biri de varsa cevap proje olur. Arkadaşlar ürün ya da sunma dediğinde cevap proje olur. Unutmayın. Problemde de bilimsel süreç var. Projede de ya ürün diyecek ya da sunma ya da her ikisini de. Verilen öncüllerden hangisi ya da hangileri tam öğrenme modelini merkeze alarak ders işleyen bir öğretmenin yapacağı uygulamalardan biri değildir? Tam öğrenmeye yönelik bir durum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bak. Biri değildir. Başarılı olan öğrencilerden geride kalan öğrencilere yardım etmelerini isteme. Arkadaşlar 2021 ÖABT sorusu var. DİKAP ÖABT sorusu. Tam öğrenmede akran eğitimi var. Bakın bunu eleyeceksiniz ama akran eğitimi var. Başarılı olan olmayan öğrenciye yardım edebilir. Öğretmen kontrolünde bilen bilmeyene yardım edebilir. Bu var. Ünite sonunda başarılı olamayan öğrencilere ek etkinlik yaptırırken başarılı olanların bir sonraki üniteye geçmesini sağlama. Arkadaşlar beraber yürüyeceğiz biz bu yollarda. Ünite sonunda başarılı olan üniteyi bitirdik. Sınav yaptık. 25 kişi başardı. 5 kişi başaramadı. Burada 5 kişi başaramadı. Bunlara tamamlayıcı ek öğretim etkinliği yaparken bu 25 kişiye zenginleştirilmiş etkinlik yaparız. Bir sonraki üniteye geçmesinler. Herkes öğrenince beraber ikinci üniteye geçeriz. 30 kişi başladığımız birinci üniteyi 30 kişi ikinci üniteye geçeriz. Dolayısıyla bu yanlış olmuş olur. Dersin başında bilişsel giriş testi yaparak öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyini belirler. Diagnostik, formatif, summatif. Başta bilişsel giriş testi yapar, hazır bulunuşluğu belirler. Eksik varsa tamamlar. 4. Ünite sonunda izleme testi yaparak öğrencilerin belirlenen başarı standardına ulaşıp ulaşmadığını tespit eder. Bu başarı standardı nedir? En az %70 başarıya ulaşmayı hedefliyoruz. Ünitenin başında diagnostik sınav yaparız. Ünitenin başında, ünitenin sonunda formatif sınav yaparız. %70'e ulaştık mı, ulaşamadık mı? Ulaşanlara zengin, ulaşamayanlara tamamlayıcı ek öğretim etkinliği yapıyoruz. Şu an bu doğru, bu doğru. Yalnız 2 var. Yalnız 2 var mı? Var. 2 ve 5 var mı? 2 ve 5 var. Cevap ya Bursa ya Denizli. Şimdi 5'e bakıyorum. Hızlı öğrenen öğrencilere müfredat dışında ilave çalışmalar yaptırmak. Arkadaşlar ilave çalışma yaptırma var mı? Müfredat dışına çıkma var mı? Yapılandırmacılıkta da yok, tam öğrenmede de yok, farklılaştırmada da yok. Çoklu zekada da işbirliğinde müfredat dışına çıkamayız. Bu yanlış bir ifade olur. Cevap ne? 2 ve 5. Cevap Denizli olur. 45. sorumuz. Gelsin 46. Kolb'un yaşantısal öğrenme modeline göre aşağıdakilerden hangisi aktif yaşantı stiline sahip bireyin Temel özelliğidir. Aktif yaşantı neresi? Şurası. Sosyal olma, dışa dönük olma, girişken olma, yaparak yaşayarak öğrenme. İşi tamamlamak ve hedeflerine ulaşmak için risk alma değildir demiş. Risk almada duyarlı ve başarılıdır. Risk alır mı? Bu alır. Gözlemlerinin mantıksal olarak sağlam temeller üzerine oturmasını sağlar. Gözlem, yansıtıcı gözlem burası. Mantıksal temeller soyut. Dolayısıyla bu soyut ve yansıtıcı gözlem ve soyut kavramsallaştırma. Ara öğrenme stili olsa I, öt. Burası özümseyen. Yani şey yok burada. Aktif yaşantı yok. Dışa dönük özelliklere sahiptir. Evet, bu var. Uygulamalar yaparak projeler geliştirmeyi tercih eder. Dışa dönük, sosyal, girişken, yaparak, yaşayarak öğrenen, sorumluluk sahibidir. Hatalarını görüp düzeltir. Evet, cevap ne? Bursa. Bursa aktif yaşantı değil. Biraz yansıtıcı gözlem, biraz soyut. O ikisinin birleşimi olan özümseyen öğrenme stili olur. 46 Bursa. 47. soru. Bilişsel yetenek ön bilgiler bakımından heterojen bir gruba öğretmenlik yapan sınıf öğretmeni bu farklılıkları en aza indirgemek amacıyla istasyon, altı şapka gibi teknikleri kullanacağı bir süreci tasarlar. Öğrencilere zengin içerikler sunan öğretmen değerlendirme sürecinde de alternatif ölçme değerlendirme tekniklerinden yararlanmayı düşünür. Şimdi bireysel farklılık var. Ne yapıyor? Süreci şurayı çeşitlendiriyor farklı yöntem teknik. Alternatif ölçme değerlendirme yapıyor. Bireyselleşmiş öğrenme yapıyor da yaptığı yaklaşım ne? Problem çözme değil, ters yüz öğrenme değil. Bunun cevabı farklılaştırmış öğretim. Bireysel yetenek, ön bilgi bakımından farklı özellikteki öğrencilerin o farklılıklarını en aza indirgemek için hem burayı çeşitlendiriyor hem burayı aslında içeriği de olabildiğince çeşitlendireceğiz. Adı ne? Farklılaştırma. Farklılaştırmanın mantığı ne? Kapsayıcılık var. Bütün öğrencileri kapsayacağız. Kimseyi dışarıda bırakmayacağız. Onun için her şeyi çeşitlendireceğiz. Ne kadar farklılık o kadar bizim için, öğrenci için iyidir. Cevap Edirne. 48. Verilen öncüllerden hangileri yapılandırmacı öğretim yaklaşımının benimsediği bir sınıfta görülmez? Şimdi arkadaşlar yapılandırmacılık varsa orada çağdaş olacak. Öğrenci merkezde olacak, etkinlik yapacak, öğretmen rehber olacak, araştıracak, özgür bir ortam olacak gibi gibi bunlar olacak. Anladınız mı?
1. Öğrencilerin isteklerini, ilgilerini, ihtiyaçlarını dikkate alma. Bu çağdaş yapılandırmacılıkta var. Öğrencilerin yeni teoriler ortaya koyan düşünürler olarak görülmesi var. Öğrenci yeni öznel bilgi oluşturacak. Konuların öğrencilere dağıtılarak sınıfa sunulmalarının istenmesi. Dağıttık, sundu. Bu yapılandırmacılıkta yok. Hocam biz üniversitede yapılandırmacılığı öğretirken hoca böyle yapıyordu. Bu yapılandırmacılık değil. Evet, anlatım becerin gelişir ama ezberle sun. Bu olmaz. Öğrenilen bilgilerin başka alanlarda kullanılmasını sağlamak. Evet var. Öğrencilerin konuyla ilgili bilgi sahibi olmadıklarını varsayarak temel kavramları öğreterek, sunarak, bu sunuş, sunarak başlamak yapılandırmacılık sunuşun tam zıttıdır, olmaz. Öğrencilerin hatalarının öğrenme aracı olarak kullanılması. Öğrenci yaparak, yaşayarak öğrenecek, hatalarından ders çıkaracak, hata yapmaktan korkmayacak, uygulama yapmaktan korkmayacak ve o hatalar kişiye bir şeyler katacak. Arkadaşlar 3 yok, 5 yok. Cevap ne oldu? Bursa seçeneği olmuş olur. Şunu unutmayın. Burada yapılandırmacılık demesin, çağdaş eğitim anlayışı desin. Yapılandırmacılık demesin, maarif modelini benimseyen bir öğretmen desin. Cevap yine aynı çıkar. Burayı farklılaştırmış öğretimi benimsemiş bir öğretmen desin. Cevap yine aynı çıkar. Bu mantığı yürütün arkadaşlar. 49. Bir öğretmen, o sensin, öğrencilere topraksız tarımın öneminden bahsetmiş, dünyada ve ülkemizde örnek çalışmaları akıllı tahta üzerinden öğrencilere göstermiştir. Daha sonra öğrencilere sizce topraksız tarım ülkemizde ve dünyada yaşanan gıda sıkıntısına çözüm olabilir mi diye sorar. Öğrencilere bu soruyu cevaplamaları için 3 hafta süre verir. Onlardan sorunun cevabını bulmaları için geniş çaplı araştırma yapmalarını, Tarım İl Müdürlükleri ve ziraat mühendislerinden bilgi almalarını ve aldıkları bilgiler ışığında soruyu cevaplamalarını ister. Burada bir araştırma süreci var mı? Bir araştırma süreci var açıkçası. Gerçekten bir araştırma süreci var. Ben buna problem çözme der miyim? Proje demem, ürün falan yok. Proje bilimse problem çözme. Araştırma inceleme derim. Değil mi? Araştırma inceleme derim. Gerçek hayattaki bir problemi böyle bir sorun var. Bu problemi çözmeye çalışıyoruz, araştırıyoruz, Tarım İl Müdürlüğü'ne gidiyoruz, geniş çaplı araştırma yapıyoruz, ziraat mühendislerinden bilgi alıyoruz. O soruyu cevaplamaya çalışıyoruz. Bu bir, yani aklımda problem çözme, araştırma, inceleme, proje bunlar var. Şimdi seçeneklere bakıyorum. Ters yüz öğrenme. Okulda ders, evde ödevi tersine çevirip evde konuya çalışıp okulda uygulama, bu yok hocam. Tam öğrenmede işte bilişsel giriş testi, izleme testi, %70 başarı standardı, bilişsel giriş davranışları, pekiştirici ipucu, Bunlar yok. Çoklu zeka, farklı zeka alanları yok. Programlı öğretimde öğrencinin bireysel farklılığı var. Bir yazılım, tablet, kitap, kitapçık veriyoruz. Onunla kendi başına bireysel olarak çalışıyor. Bu da yok. Bu sorunun cevabı Denizli. Arkadaşlar otantik öğrenme 3 defa soruldu. MEB'in ÖSYM'nin sınavlarında. Biri 2024 KPSS sınavıydı yanılmıyorsam. Alanda, sosyal alanda soruldu yanılmıyorsam. 3 tane sorusu var ve bu 3 soruda da seçenekler alakasız. Burada da alakasız. Yani bu sorunun, buraya dikkat edin. Bu sorunun seçeneklerine problem çözme koysaydı o olurdu. Ben onu yapardım. Araştırma incelemeyi koysaydı ben araştırma inceleme yapardım. O yüzden diyorum ki ben derslerde de otantik öğrenme, sorgulamaya dayalı öğrenme, bağlam temelli öğrenme, problem çözme, işte araştırma inceleme, proje, bunlar birbirine karışır, birbirine girmiş durumdadır. Arada ince nüanslar, farklılıklar var. Soru ya çok kaliteli o ince ayrıntıları ortaya koyacak ya da sorunun seçeneklerinde bir tanesi olacak. ÖSYM genellikle sorduğu o 3 soruda da seçeneğe sadece otantik koymuş, mikro koymuş, istasyon koymuş, çoklu zeka, tam öğrenme, alakasız şeyler koymuş. Bu sorunun cevabı otantik öğrenme. Gerçek hayatta karşılaşılan problemlerin gerçek hayatta uygulama yaparak, araştırılarak çözülmesini savunan anlayıştır. Cevap 49 Denizli olacak. Son sorumuz. Çoklu zeka sorusu. Öğrencilere doğal kaynakların bilinçsizce tüketilmesinin insan yaşamına etkilerini kavratmayı isteyen Barış öğretmeniz. Bitki ve hayvan türlerinin yok olduğu bir dünya üzerine hikaye yazmaları ne olur? Sözel, dilsel zeka yazıyorum. Daha sonra öğrencilerden yazdıkları hikayeden hareketle nesli tükenmekte olan bir hayvan ya da bitkiyi canlandırmaları. Arkadaşlar çoklu zekada bedensel kinestetik zekadır. Canlandırma ÖYT'de nedir? Rol oynama ve dramadır. Bura bedensel kinestetik zeka. Dersin sonunda öğrencilere tartışma yapıyor. Tartışma hem sözeldir artı hem de tartışıyoruz beraber değil mi? Sosyaldir. Sözel, kinestetik, sözel, sosyal. Ritmik yok, içsel yok. Sözel, kinestetik, sosyal, sözel, görsel, sosyal. Cevap ne oldu? Ceyhan seçeneği olmuş olur hocalarım. Burada bitiriyorum. Bir sonraki 10 sorumuzda 51 ile 60 arasında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.